Merhabalar arkadaşlar, ne haber? He, ben çok özür dilerim. Çok geç başladı. Resmen Star oynuyoruz yani. Adamın, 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 adamın aynısını yapacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Ha, bak ben ben çok çekmiştim. Ee, sonra bir tane de ben unutmuşum.
on saat Like atmayı, abone olmayı, olmayı
Ben akşam çekecektim bunu. Sonra unuttum.
başladık.
Şu an çarşamba günüyüz değil mi? Çarşamba. Evet, çarşamba günündeyiz. Çok özür dilerim. Çok çok. Vallahi çok özür dilerim. Şimdi izleyin.
Burada kimi arayayım düşündüm. Anton. Anton'u takip etmeye başladım. Anton yılbaşı çıktı. Anton beni çok fark etmişti. Olsun. Siz bunu izleyin, ben konuşmuyorum. Ses ses yapacağım. Çok kötü, çok yaptım. Yaptım yaptım. Canım isterseniz e, bu simülatör vardı ya, bu simülatör. Onu oynayabiliriz ama. Ama çok like gelirse artık hep P K S oynamayacağız. Başka oyun oynay- oynayacağız. Şu an burada çok burada çok kafam karıştı. Hadi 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 dedim. Buldum. Sonra şey, buldum onu. Anton'u buldum. Burada yüzünü böyle yaptım. Sonra canım bir tane hikaye yaptım. Ona da çok like gelmiş, gelsin. Birinci part gelecek bu, bu video yayınladıktan sonra. Şu an onu şaş şaşa gidiyorum. Sürede çok az kalmıştım. Ben buraya bir tane yazı yazacağım. Ya burası hiç takılmayayım. Ben buraya hiçbir şey demeyeceğim. Ne diyeyim ki? Aa bak burada ayakkabımı unuttum. Ben şimdi buraya şarkı gelecek. Gıcık dinleyin. Hadi görüşürüz.
Oo, kim kazanacak? Haydi. Oo. <laughs> Anton'a bak, Anton'a. Anton'a. Oh, çok yoruldum. Çok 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 çok. Saatte yazdım buradan. Reklam arası. Reklam arası. Ana haberde bir tane kanal varmış. Adı da Yunus Biril Feyza. Orada bir tane bir tane e, kardan adam, bir tane dinozor varmış. Hediyeler toplayacakmışız. Onu çok like gelince yine ben ana haber gelecek. Hadi bitiyor. Ne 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 ne. Ay çok yoruldum canlar. Çok. Şu an altıncı kayıttayız. Hadi görüşürüz. Hadi. Bay bay. Şimdi yarın hikaye gelecek. Hadi bay.